Solcu ve renksiz zihniyetli partiler iş başına geldikten sonra üniversiteye giden kız evlatlarımızın zorla başını açmaya kalkıştılar. Kapalı odalar içinde Kıbrıs'ı Yunanistan'a vermenin pazarlıklarını yaptılar. Kaymakamımıza tokat atan İngiliz askerini mahkemeye vermek şöyle dursun, gittiler. Onların Çanakkale'de yarım milyon evladımızı şehit eden askerlerine saygı duruşunda bulundular. Sovyetlerdeki Hristiyan Baltık ülkelerini tanıdıkları halde bağımsızlığını ilan eden Müslüman kardeş ülkeleri tanımadılar. Çünkü Bush abileri izin vermedi. Tıpkı İsrail'i ilk önce Cezayir'i en sonra tanıdıkları gibi. Milletimiz inancını, yönetimini özledi. Bütün yurdumuzdaki büyük patlamanı ve görülmemiş coşkunun temelinde milletimizin yirmi Ekim'de nihayet istediği ve beklediği idareye kavuşmasının sevinci ve özlemi yatmaktadır. Anam, mukaddesatçıları tasfiye etti. Renksiz bir parti oldu. Bu seçimde ona gereken dersi vermek, bütün milletini seven herkesin borcudur. Belirteceğim temel gerçek şudur. Bu seçime altı parti girmiyor. Gerçekte iki parti giriyor. Bunlardan birisi milletimizin kendi milli görüşünü temsil eden Refah Partisi, diğeri ise çeşitli Batı taklitçisi partilerdir. Bunlar ister Batı'nın renksiz faizci kapitalist zihniyetini, ister solcu sosyalist zihniyetini taklit etsinler, temelde birbirinin aynıdırlar ve bir parti sayılırlar. Niçin Refah Partisi en büyük parti oldu? Buna mukabil taklitçi partiler iflas ettiler. Niçin bu seçimde hepimiz bilerek, inanarak oylarımızı Refah Partisi'ne vereceğiz? Bunun üç mühim sebebi var. Birinci sebep şudur. Çünkü milletimiz bu taklitçi partileri elli yıldan beri tekrar tekrar denedi, hüsrana uğradı. Onun için bu sefer refah diyor. Bu taklitçi partiler bağımsızlık dediler, dış güdüm getirdiler. Refah dediler, sömürü getirdiler. Halkımızı büyük dış ve iç borçlara esir ettiler. Bu borçların faizlerle ezdiler, köle düzenini kurdular. Demokrasi dediler, hile rejimi yürüttüler. Huzur dediler, anarşiyi arttırdılar. Terör şimdi şehirlerimize yayıldı. Adalet dediler, zulüm getirdiler. Hürriyet dediler, baskı yaptılar. Çekilen bunca acının temelinde bu partilerin yöneticilerinin taklitçi zihniyeti yatmaktadır.
Çok aziz ve muhterem milletimiz, yirmi Ekim seçimlerinde hepimizin oylarını Refah Partisi'ne vermemizin ikinci sebebi ise şudur. Bu taklitçi partilerin bundan sonra da hiçbir meselemizi çözmeleri mümkün değildir. Çare, bugünkü köle düzenini yıkıp yerine adil düzeni kurmaktır. Dünyadaki hızlı gelişmeler bu gerçeği ispatlıyor. S H P ve D S P'nin taklit ettiği sosyalizm iflas etmiştir. ANAP ve D Y P'nin taklit ettiği renksiz faizci kapitalist nizam da insanlığa zulümden başka bir şey getirmiyor. bir Mayıs günü Hristiyanların lideri Papa yaptığı asırlık konuşmasında faizci kapitalizm bir günah yumağıdır. Çalışanları eziyor ve zulümden başka bir şey yapmıyor. Bu nizamın değişmesi lazımdır dedi. Ülkemizde yıllardan beri zam, faiz, vergi ve para değerinin düşürülmesiyle insafsızca uygulanan vahşi kapitalizm milletimizi canından bezdirmiştir. Bunun için batıdaki faizci kapitalist zihniyeti taklit eden ANAP ve D Y P gibi renksiz partilerinde artık yürümesi mümkün değildir. Refah Partisi'nin dışındaki taklitçi partiler Batı'yı taklit ediyorlar. Batı'nın temeli eski Roma, onun temeli eski Yunan, onun temeli de eski Mısır'dır. Yani bunların zihniyetlerinin kökü firavunlara dayanmaktadır. Bu düzenler hakkı değil, kuvveti üstün tutarlar. Sosyalizm, mülkiyeti ve ticareti yasakladığı için çökmüştür. Kapitalizm ise faiz ve sömürüyü serbest bıraktığı için çöküyor. Refah Partisi'nin kuracağı adil düzen, kuvveti değil, hakkı üstün tutan düzendir. Ve bu hastalıklardan arınmış, sağlıklı, sağlam bir mutluluk düzenidir. Kapitalist ve sosyalist düzenlerin çökmesinde en büyük rolü ahlaki çöküş oynamaktadır. Batı ülkelerinde içki, kumar, uyuşturucu, fuhuş ve her türlü ahlaksızlık korkunç bir şekilde çoğalmaktadır. Aile yapısı yıkılmaktadır. Bütün bunların sonucu olarak da AIDS hastalığı hızla yayılmakta ve Batı'yı mahvetmektedir. Taklitçi partiler sadece Batı'yı taklit etmekle, oradaki bu çürümeyi yurdumuza taşımakla kalmamakta. Onlarla tek devlet olacağız, onların vilayeti olacağız, bizi onlar yönetecek demektedirler. Halbuki Refah Partisi önce ahlak ve maneviyat diyen partidir. yirmi Ekim seçimlerinde oylarımızı Refah Partisi'ne vererek bugünkü köle düzenini yıkıp yerine adil düzeni kuracağız. Çok aziz ve muhterem milletimiz, yirmi Ekim'de hepimizin oylarını Refah Partisi'ne vermemizin üçüncü çok mühim hayati sebebi ise taklitçi partilerin Avrupa topluluğuna katılma oyunlarını önlemek, uşak değil, lider ülke Türkiye'yi kurmaktır.
Aziz milletimizin kıymetli evlatları, yirmi Ekim seçimler bu asrın değil, asırların en mühim olayıdır. Köylere, evlere dağılın. Bütün milletimize duyurun ki, Avrupa topluluğuna girmek uluslararası antlaşma imzalamak değil, tek devlet olmak, onlara vilayet ve uşak olmak demektir. Taklitçi partiler yirmi yıldan beri ortak pazarın iç yüzünü milletimizden sakladılar. Ortak pazar bir ticaret anlaşmasıdır. İşçilerimiz Avrupa'ya kolay gidecek, ticaretimiz artacak diye milletimizi aldattılar. Ama şimdi foyaları meydana çıktı. bin dokuz yüz doksan ikide tek bir para, tek bir meclis, tek bir ordu ve tek bir hükümete sahip Hristiyan bir devlet kuruluyor. Bu taklitçi partiler biz Türkiye'yi mensup olduğu ve asırlardan beri milyonlarca şehit vererek hizmet ettiği Müslüman ülkeler topluluğundan ayıracağız. Bu Hristiyan Avrupa ile birleştireceğiz. Onlarla tek devlet yapacağız demektedirler. Bunlar Avrupa topluluğuna girecek olurlarsa ertesi günde İsrail girecek. Böylece İsrail ve Türkiye tek bir devlet olacak. Bu ise Siyonizmin plandaki ikinci hedefin gerçekleşmesi, yani Büyük İsrail'in kurulması demektir. İstanbul'un Bizans, Erzurum'un doğusunun Ermenistan olması, yani ikinci Sevr demektir. Emperyalizm ve Siyonizm seksen beş yıl evvel harp ile yapamadığını şimdi bu taklitçi partiler vasıtasıyla oyla, sandıkla gerçekleştirmek istiyor. Kimse kültürüne, maneviyatına ve özbenliğine bu kadar bağlı olan milletimiz hiç İsrail ve Avrupa ile tek devlet olmakla özbenliğini kaybeder mi demesin. Müslüman ülkelere karşı bu oyun tarihte ilk defa oynanmıyor. Rodos, Girit, Filistin'de aynı oyun oynanmadı mı? İspanya yedi asır en büyük İslam Endülüs medeniyetinin ülkesiydi de ne oldu? Haçlılar İspanya'yı elli senede bir Hristiyan ülke haline getirdiler. Şimdi aynı oyun Türkiye üzerinde oynanmak isteniyor. Şahit olun, Allah indinde ve şehitler indinde kardeşlik vazifemi yapıyorum. Hepinize sesleniyorum. Kim yarın evladı askere gittiğinde bölük komutanı Tel Avivli Salamon olmasın istiyorsa, kim bu ülke emperyalizm ve İsrail'in vilayeti olmasın istiyorsa, tek çare oyunu Refah Partisi'ne vermesidir. yirmi Ekim'de Refah Partisi'ne oy vermek demek, yeniden Büyük Türkiye'yi, taklitçi partilere oy vermek demek ise Büyük İsrail'i istiyorum demektir. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, tarihin böyle önemli dönüm noktasında milletimiz ikinci Kuvayi Milliye Harekatı'nı zaferle uğraştıracak, yeniden Büyük Türkiye'yi el birliğiyle kuracağız. yirmi Ekim'den sonra Refah Partisi'nin iktidara gelmesi yapacağımız beş büyük değişikliği on dokuz Ekim Cumartesi günkü konuşmamızda açıklayacağız. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum ve Allah'a emanet ediyorum.
Refah Partisi adına Genel Başkan Necmettin Erbakan'ın konuşmasını sunduk.